Doğru düzgün konuşamadık bugün. Şu anlat bakayım Kuzey ne diyor?
Bir şey demiyor.
Yeni bir iş yapacak ha? Aman o da girsin babasının yanında çalışsın işte, ne güzel kurulu düzen.
Bakalım. Bundan sonra ne olacak göreceğiz. Engeller kalktı artık. Ne yaşanacaksa yaşanacak.
Ne anlamda?
Genel anlamda. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Geliyor.
Kuzey. Dükkan senin. Biliyorsun değil mi? İstersen içeriden ayırırız. Yeni bir giriş veririz yandan. Kendine başka bir dükkan açarsın. Ya da ne bileyim ne istersen onu yaparsın. Ya da pastane gibi bir şey yaparız. Fırında yaparız, sen dükkanda satarsın. Yani sen nasıl istersen öyle yaparız. Yani demem o ki kimseye ihtiyacın yok senin çok şükür. Kendi işin var. Başka bir şey düşünmene gerek yok.
Sağ ol baba. Eyvallah. Ama benim daha ne yapacağım belli değil. Dur bakalım yani. Hem artık tonla param var ya. Bakarız nasip kısmet yani. Bir işin ucundan tutarız elbet. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Şirketten gittiğinden beri canım çok sıkkın. Öyle kendimi çok kötü hissediyorum.
Yazık sana.
Yani <laughs> olay öyle bir hal aldı ki <laughs> sanki ben kardeşimi yarı yolda bırakmışım gibi.
Yok canım. Sana öyle geliyor.
Tamam. Kızgınsın bana, öfkelisin. Ama olay öyle göründüğü gibi değil. Sabah da erkenden çıkıp gittin zaten.
Bak Güney, şu saate kadar kendimi sakinleştirmek için Tuncel abinin yerinde epeyce çaba harcadım. Boşa gitmesin. Germe beni. Zaten hayatımda hiç konuşmadığım kadar çok konuştum bugün. Limitimi aştım fazlasıyla. O yüzden tek kelime daha ettirme bana. Ettirme ki birbirimizin suratına bakacak yüzümüz olsun.
İyi o zaman. Sadece şu kadarını dinle. Sen benim hayatımdaki en önemli insansın. Sana bir yanlış yapmam mümkün değil benim. Anladın mı? Hı?
Benim olan her şey senin zaten. Yani sen istesen de istemesen de. Biz kardeşiz. Kardeş. Benim için yaptıklarını unutmadım. Unutmam mümkün değil. Bu yüzden ömür boyu borçluyum sana. Onun için de her şeyim senin zaten. Sahip olduğum, olacağım her şey senin. Ben şu an baskı altındayım. Bir an önce bir şeyler başarmam gerekiyor. Kendimi kanıtlamam gerekiyor Kuzey. Bir yandan Sinan Erler'in baskısı da üzerimde. Bahane olmadan yapabileceğimi mi sanıyordun? Hı? Gel seninle yeniden bir iş kuralım. Yeni bir iş kuralım. Hemen şimdi. Çok ciddiyim gerçekten sıfırdan. Ama bu iş buraya kadar, onu anlatmaya çalışıyorum Kuzey. Ben senin için canımı veririm Kuzey. En çok sana güvenirim. En çok bana güvenmeni isterim. Ben senin için gözümü kırpmadan canımı veririm.